Merhaba arkadaşlar. İLANDS'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son gördüğünüz gibi mutfağımızı yaptık. Ondan sonra şuraya dur. Şuraya böyle bir çay sofrası mı ne bileyim. Şöyle oturup karşıyı seyreden bir şey yaptık. Bugün sizlerle birlikte oturma odasını tamamlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Dur. Şuraya şöyle tahtalar. Oy. Şöyle. Ay. Heh. Şimdi benim bunun üstüne çıkmam lazım. Şunu alayım. Hop. Hop hop. Bu videoyu ikinci bölümün hemen arkasına sonra çekiyorum arkadaşlar. Bu video gelecek. Büyük ihtimal ben bunu bir iki gün sonra falan yükleyeceğim bu videoyu. Şimdiden çekiyorum ki siz videosuz kalmayın. Düzenli video çekmeye çalışayım. Böyle bir şekilde taktiklerim var arkadaşlar. Taktik mi denir buna ne bileyim. Bir programım var. Program diyelim hepsinden iyi. Program var. Ben de bu programa uymaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet hadi. Hop hop hop. Evet. Böyle yaptık. Bu sefer bu duvarı tahtadan yapmayacağım arkadaşlar. Ya dur, ben böyle mi yapsam? Dur ya. Ben şöyle yapsam bu duvarı ben bir daha çekerim. Yap şöyle. O zaman bu değil mi dur? Her şey beleş. Bak bir de şunlar da açık olsaydı iyi olur da. Arkadaşlar bu arada ben şu ağacı bu şeyden yaptım. Bence güzel oldu ya. Güzel oldu, güzel. Evet başlayalım. Bu sefer duvardan yapacağım arkadaşlar bu oturma salonunu. Tam salonu değil. Oo, ben yanlış yaptım. Kır kır kır. Tamam. Şurayı Böyle yapacağız. Oy. Hadi hadi hadi, bu sefer hızlı oluyor mu? <laughs> Oy. Hayret, bu sefer hızlı yapıyorum ha, ben de şaşırdım. Oran niye boş kaldı? Ha. Ha, dur. Evet. Abi bir de sen oraya koymayaydım iyiydi. La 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 la. Arkadaşlar ben bu arada Fenerbahçeliyim. Takımım Fener. Yani her türlü Fenerbahçe'yi tutuyorum. O yüzden yani ne bileyim Fenerbahçe'yi seviyorum. Hoşuma gidiyor yani. Şöyle penceremiz olmaz. Eşit olmuyor. Şurayı mı koy? Böyle hiç olmuyor. Ben en iyisi şöyle. Ha, güzel oldu. Aynı Minecraft'ta her oyuncuların ağzı böyle olur ya büyük ihtimal. Aynı o şekilde oldu. <laughs> Buraya yapsam şeyi görecekler zaten. Oraya pencere yap. Neyse yapalım, hava falan girer şeyinde. Şuraya. Burada buranın kapısı nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada arkadaşlar. Doğru, yanlış yaptık. Hiçbir türlü olmuyor. En iyisi böyle. Evet, ben şurayı genişlettim arkadaşlar. Ben şu toprağı kazmaktan nefret ediyorum. Dur. Kabul. Gözünü seveyim dur.
Ha, tamam, tam bu. Değil. Şöyle. Arkadaşlar bana nasıl destek olabilirsiniz? Yorumlarınızla nerede hatam var? Bu sorunları söylerseniz bana ne bileyim yardım etmiş olursunuz. Yani ben de bir sevinçli olurum. Ne bileyim mutluluk yaşarım. Burayı da ay paylaşmıyoruz. Ay paylaşmıyoruz. Yok, bunu ben böyle yapacağım. <laughs> Bu nasıl oldu? Neyse boş. Şurayı kapatacağım direkt. Kapattık. Evet. Şimdi burada şöyle. Şöyle git. Oturma salonu tam ortadan. Şunu şöyle kırsak. Böyle gelirler. Şurada oturanlar burada böyle. Ama buraya oturanlar da yemek yiyecek. Hele buraya oturan. Bunlar ne bileyim şöyle daha yaklaşırlar. Böyle yerler. Evet arkadaşlar. Biz burayı oturma odası yapacaktık. Biz daha çok yemek yeri yaptık. Oturma odasında da yemek yenilir. Evet yaptım. Ve gayet de güzel oldu hemen hemen. Evet, bu videoda da dur. Pencereden çıkmak keyif. Aa, ben cam koyamam ki.
Arkadaşlar bir de bunu bilen biri varsa şunları açmamızı bilen lütfen söylesin bana. Evet, bunu da duyduktan sonra videomuzu isterseniz burada noktalayalım. Herkes kendisine iyi baksın. Videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.